Buyurun.
Esselamu Aleyküm. Almanya'da yaşayan ve oradaki rızıklarını toplayan ihvanımız, din kardeşlerimiz. Size selam ederim, hayır dua ederim. Peygamberin sünnetini ve yolunu tutmayı vasiyet ederim. İyi kimselerle beraber olunuz, kötü insanlarla olmayınız. Yatsıdan sonra eve geliniz, sokaklarda dolaşmayınız, hanımlarınızı sokağa bırakmayınız. Çoluk çocuğunuza Kur'an-ı Kerim okudunuz. Allah size hayır versin, bereket versin. Gerçi Almanya'da efendim insanlar Almanlara meyleder, meyletmeyiniz. Sizin helaliniz size güzeldir ve hayırlıdır. Başka yere gözünü döndürme. Sonra bizim tarafımızdan kamçı yersiniz. Ona dikkat edin. Yetişir, kamçım yetişir mağripten maşrika. Onun için dikkat edin.
Elhamdülillah.
Hepinize Allah'a emanet ederim. Sadakanıza da dikkat edin. Her gün bir sadaka çocuklar için, sizin için, arabanız için, iş yeriniz için, çalıştırdığınız işçiler için az da olsa bir sadaka verin. Allah sizi gözetir.
Amin.
Selamun Aleyküm.
Selam.